Varis hastalığı nedir? Neden ve nasıl oluşur?
Varis günümüzde en sık rastladığımız toplar damar hastalığıdır. Aslında altta yatan kalıtsal bir sebep söz konusudur. Özellikle bacaklardaki yer çekiminin tüm yükünü üstlenen toplar damarların içindeki kapakçık sistemlerinin yeterli çalışmamasından kaynaklanan bir durumdur. Buna bağlı olarak da uzun zaman içerisinde damarların çaplarının artması, içindeki kan akımının yavaşlaması ve bizim klinikte hastalarda gördüğümüz deriden kabarık toparlanmış damar oluşumlarının oluşmasıyla seyreden bir hastalıktır. Kalıtsal yatkınlığın haricinde varis oluşumunda etken olan bir takım ek faktörler de söz konusudur. Bunların en başında gelen de bizim varisi meslek hastalığı olarak kabul etmemize neden olan ayakta dikilerek çalışma, hareketsiz kalarak çalışma durumlarıdır.
Varis hastalığının belirtileri nelerdir?
Varis hastalığının en sık rastladığımız belirtileri ayak bölgesinde ortaya çıkan şişlik ve ayakta kalmakla artan tipte ağrılardır. Şişliği biz en çok ayak bileği çevresinde ve ayak bileği ile diz arasındaki bölgede görüyoruz. Ağrı şikayetleri ise çoğunlukla ayak bileğinde ve ayağın yere en yakın olan kısmı ayak tabanları ve ayak topuklarında görüyoruz. Daha ilerlemiş varise sahip olan hastalarda bu şikayetlere ek olarak özellikle gece oluşan kas krampları ve daha ileri evre hastalarda da bacaklarda kendiliğinden oluşan ve iyileşme problemi yaşatan yaralar ortaya çıkmasını görüyoruz.